Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on sekiz Ağustos. Çok enteresan bir şekilde erkenden uyandım. Saat beşte uyandım. Annemle birlikte sahile gittik. Yaklaşık bir saat yürüyüş yaptık. Oturduk, sohbet ettik. Sonra eve geldik. Bir önceki videomda bazı rutinlerden bahsetmiştim. Bugün o rutinlerden birkaç tanesini yapmayı deneyeceğim. Aslında okulların açılmasına yaklaşık bir ay kalmışken verimli bir gün geçirmek istiyorum. Daha doğrusu verimli bir döneme geçmek istiyorum. Bugün pazartesi günü değil ya da ayın biri değil. Yani hayatımızı düzene sokmak için ya da yeni bir şeylere başlayabilmek için illa pazartesi günlerini ya da ayın birlerini vesaire beklememiz gerekmiyor. Siz de bu videoyu izledikten sonra edinmek istediğiniz alışkanlıklardan bazılarını hayata geçirmeyi deneyebilirsiniz. Öncelikle üzerimi değiştireceğim. Ardından bugün yapmak istediğim şeyleri listeleyeceğim ve sonra birlikte başlayacağız. Bugün hayatımın son günü olsaydı ve son günümü çok verimli bir şekilde geçirmek istiyor olsaydım ancak bu kadar çok şey yazabilirdim. Şöyle göstereyim. Bunların hepsini bugün yetiştirebileceğimi düşünmüyorum. Ama bazılarını istersem yapayım, bazılarını da zamanım yeterse yapayım diye yazdım. Hepsini yapmak zorunda değilim. Bu arada bugün zaten modum çok çok yüksekti. Az önce yağmurun küçük küçük atıştırdığını gördüm ve modum bir anda zaten yüksekti <laughs> ama bir on kat falan daha arttı. Bu arada yaptığım ama söylemeyi unuttuğum bazı şeyler var. Türk kahvesi içmek, klasik müzik dinlemek, sanırım şimdilik bunlar. Yaptıkça burayı güncelleyeceğim. Aslında şu an bayağı acıktım. Önce kahvaltı mı yapsam, yoga mı yapsam diye düşünüyorum. Bayağı kararsızım. Tamam, önce yoga yapmaya karar verdim. Ardından kahvaltı yapacağım. Az önce çok saçma bir olay oldu. Salondaki koltuğu biraz geriye çekmeye üşendiğim için verandada yoga yapmaya karar verdim. Ve önce verandayı süpürdüm, ardından sildim, ardından kurumasını <laughs> bekledim. Ondan sonra yoga yaptım. Yani maksimum iki üç dakika sürecek bir şeyi yapmaya üşenip on beş yirmi dakikalık başka bir iş yaptım. Yerlerin kurumasını beklediğim esnada kahvaltı yaptım. Ardından yerler kurudu ve yoga yaptım. Birkaç esneme egzersizi yaptım. Şimdi ne yapsam diye masanın başına oturduğumda meditasyon yapmayı unuttuğumu fark ettim. Ama bugün meditasyonu akşam yapmayı deneyeceğim. Daha önce hiç akşam yapmamıştım. Çok enteresan bir deneyim olacak. Şimdi belgesel izlemeye karar verdim. Çünkü belgesel izlemek benim modumu yükseltiyor. Ben genelde dizi şeklinde olan belgeselleri seviyorum. Yani film gibi uzun olup bir tek bölümden oluşanları değil. Daha önce bir defa izleyip komple bitirdiğim ve yeniden başladığım bir belgesel vardı. Onun ortalarında falan kalmıştım. Şimdi kaldığım yeri bulacağım ve o belgeselden bir bölüm izleyeceğim. Bir bölüm belgesel izledim ve tekrar geldim. Şöyle bir şey fark ettim. Size yapacaklarımı gösterdim. Yani listeyi gösterdim ama ne yapacağımı söylemedim. Listemi kısaca okuyayım. Daha doğrusu bugün kesinlikle yapacaklarımı okuyayım. Meditasyonu akşam yapacağımı söylemiştim zaten.
Belgesel izledim. Sol el egzersizi yapmayı düşünüyorum. Bunu bir önceki videomda anlatmıştım. Ne olduğunu bilmiyorsanız bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Ama isminden ne olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Biraz yabancı dil çalışacağım ve çalışmaya bir uygulamayla başlayacağım. Daha sonra video izleyerek ve not alarak devam edeceğim. Kısaca günlük yazmayı düşünüyorum. Tam anlamıyla günlük değil, hislerimden bahsedeceğim bir yazıdan bahsediyorum. Kısacık da olsa araştırma yapmak istiyorum. Araştırmak istediğim bir sürü şey var. Hepsine not aldım. Onlardan en çok ilgimi çekeni araştıracağım. Bu arada yoga yaptım. Meditasyonu akşam yapacağımı söyledim ama spor yapmadım. Çünkü bugün düzenli bir hayata geçmeye çalışmamın ilk günü ve kendimi sporla yormak istemedim. Daha doğrusu spor yapıp da şimdiden her şeyden soğumak istemedim. İlerleyen günlerde spor da yapmayı düşünüyorum. Kitap okuyacağım. Babalar ve Oğullar isimli kitap okuyorum şu an ve onu bitirmek istiyorum artık. Normal şartlarda en fazla bir haftada bitirebileceğim bir kitap ama tatile geçtiğimden beri o kadar tembelleştim ki bir türlü bitiremedim. Bugün bitirebileceğime inanıyorum. Umarım biter. Bu arada dün Stranger Things dizisine devam etmeye başladım. beş yüz defa başlayıp bir türlü devam ettiremediğim dizilerdendi. Yaklaşık iki üç hafta önce kardeşimle yeniden başlamıştık. Üçüncü bölüme kadar izlemiştik. Orada bırakmıştık. Dün tam olarak altı bölüm izledim. Birinci sezonu komple bitirdim ve ikinci sezonun ilk bölümünü izledim. Aslında devam ettirememem garipmiş çünkü gayet güzel bir diziymiş. En azından benim <laughs> zevkime hitap etti. Eğer vaktim kalırsa bugün de en azından bir bölüm dizi izlemek istiyorum. Aslında programımda birkaç şey daha yazıyor ama onları bugün kesin yapmalıyım gözüyle bakmadığım için okumayacağım. Zaten zamanımın yeteceğini düşünmüyorum. Şu an saat on iki on. Akşama kadar çok zamanım var ama yapmam gereken de çok şey var. Az önce belgesel izlerken kendimi çok kötü hissettim ve acaba hasta mı oluyorum diye düşündüm. Sonra fark ettim ki uykum gelmiş. Ama uyumama konusunda şu an direniyorum. Uyursam motivasyonumun yüzde doksan gideceğinin farkındayım. O yüzden uyumamaya çalışıyorum. Benim her konuda defterim olur genellikle. Defter tutmaya bayılırım. Hatta defterlerimin arasında binlerce not bulabilirsiniz. Örneğin şu küçücük defterin içinde bile şu kadar not var. <laughs> Bayağı kalın aslında, şu an belli değil. Buradan da anlayabileceğiniz gibi yabancı dil konusunda da tuttuğum defterler var. Aile evine gelirken hiçbirini getirmedim. Buradayken sıfırdan yabancı dil çalışmaya karar verdiğim zaman kardeşim bana şöyle bir defter verdi. Bayağı güzel bir defter. Bunu giderken de götüreceğim tabii ki. Ama şöyle bir durum var ki defteri sadece İngilizce için kullanmaya başladım. Şu an hiçbir şekilde İngilizce çalışasım yok ama çalışmam gerektiğinin farkındayım. Biraz İspanyolca çalışasım var. Almanca konusunda isteğim yüzde otuz falan <laughs> ama İngilizce konusunda yüzde beş. Programıma devam etmeden önce şunu da söyleyeyim. Bu videoyu bu akşam editleyip yarın atmayı düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü beğendiyseniz bunu bir seri olarak yapabilirim. Adana'ya dönene kadar her gün bu şekilde videolar atabilirim. Açıkçası bu videonun çok izleneceğini düşünmüyorum. Ama bu video konusunda kesinlikle umurumda değil. Çünkü gerçekten severek çektiğim bir içerik. Hem benim motive olmamı sağlıyor hem de sizi de motive edebilir diye düşünüyorum. Ama görüşleriniz de önemli tabii ki. O yüzden yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
İngilizce çalışıyordum ve şimdi ara verdim çünkü aşırı sıkıldım. Birincisi daha önce izlediğim videoların tekrarını yapıyorum. Aslında daha önce izlediğim videoları tekrar izliyorum ve tekrar not alıyorum. Çünkü çok uzun zaman önce izlemiştim ve şu an hiçbirini hatırlamıyorum. Diğer bir sebep de uzun bir süredir ders çalışmıyor olmam. Bayağı uzun bir süredir herhangi bir şey çalışmıyorum. Şu an aşırı derecede kitap okuma isteğim var. Aslında biraz ara vereceğim ve kitap okuyacağım. Bu videoda size son kez selam diyorum çünkü artık kapatma vakti geldi. Şu an saat bir buçuk civarı. Programıma yazdıklarımdan hangilerini yapabildim, hangilerini yapamadım onlardan kısaca bahsedeceğim ve videoyu kapatacağım. Öncelikle bugün saat beşte uyandım ve bu benim için mükemmel bir şey. Çok uzun zamandır erken uyanmak ve sabah yürüyüşe çıkmak istiyordum, sahile gitmek istiyordum ama bir türlü erken uyanamıyordum. Bugün saat beşte uyanabildim. O yüzden kendimle bayağı gurur duyuyorum. Bu arada sahile yalnız gitmedim. Annemle birlikte gittik. Yaklaşık bir bir buçuk saat kadar oturduk, sohbet ettik, yürüyüş yaptık, kahvemizi içtik ve geldik. Tabii ondan önce saten rutinimi yapmıştım. Ayrıca saten rutinimi yaparken klasik müzik dinlemiştim. Eve geldikten sonra kahvaltı yaptım, yoga yaptım. Yoga dışında esneme egzersizleri yaptım. Belgesel izledim. Sol el egzersizi yaptım. Günlük yazdım. Önce sol elimle yazmaya başladım ama çok çok zordu. Yine de biraz dişimi sıktım ve yaklaşık yarım sayfa kadar yazdım. Aslında çok az ama başlangıç için fena sayılmaz. Duolingo uygulamasından İngilizce çalışacağımı söylemiştim. on ders yaptım. Video ile İngilizce çalışmak istiyordum. iki ya da üç video bitirdim. Aslında çok daha fazla video bitirmek istiyordum ama bugün hiç çalışasım yoktu. İlk gün olduğu için çok yapmışım, az yapmışım önemsemeyeceğim pek. Bir bölüm dizi izledim. Stranger Things'in ikinci sezonunun ikinci bölümünü izledim. Bugün Babalar ve Oğullar kitabını bitirmek istiyordum ama maalesef bitiremedim. Ama kitap okudum, duş aldım, küçük bir cilt bakımı yaptım. Aslında programımda yazan çoğu şeyi yapmışım. Hatta yapmadığım çok az şey var. Açıkçası bu kadar yapabileceğimi tahmin etmiyordum. Bu videoda hem bir önceki videoda bahsettiğim rutinleri denemek istedim. Hem de okulların başlamasına yaklaşık bir ay kaldı ve son bir ayı verimli geçirebiliriz diye düşünüyorum. Eğer bir şeyler yapmak istiyorsanız ama motivasyonunuz yoksa umarım bu video sizi biraz da olsa motive edebilmiştir. Ayrıca ilk defa bu tarz bir video çekiyorum. Eğer beğendiyseniz ve bunun bir seri haline gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli. Aslında seri hale gelirse haftada iki üç tane video atabilirim. Bu videoyu pek beğenmediyseniz, çok sizlik değilse yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Evime döndüğüm zaman devam ettirmek istediğim seriler var. Temizlik serisi, öğrenci evi günlükleri gibi. Ay sonlarında da değerlendirme videoları çekmeye başlayabilirim. Ama öncesinde evime dönmem gerekiyor tabii. Aslında evimi çok özledim. Dönmeyi çok istiyorum. Ama şöyle bir durum var. Aile evinin ayrı bir rahatlığı var. Bir de ailem burada. Onları da pek bırakmak istemiyorum. Çünkü bayağı alıştım. Yaklaşık iki üç aydır birlikteyiz. iki üç aydır buradayım. Tek başına yaşamak gerçekten çok çok güzel bir şey. Ama tek başıma yaşamaya başladığımdan beri ailemi birkaç tık daha fazla özlemeye başladım. Okul başladıktan sonra da buraya pek gelemeyeceğim gibi ya da eskisi kadar sık gelemeyeceğim. O yüzden en azından bir iki hafta daha kalmayı düşünüyorum. Sonrasında bakacağız duruma göre. Sanırım şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Aslında daha uzun sohbet ederiz diye düşünüyordum. Anlatmak istediğim bir sürü şey vardı. Hala var. Ama saat çok geç ve benim de bayağı uykum geldi. Çünkü biliyorsunuz bu videoda defalarca kez söylediğim gibi sabah beşte uyandım. Ayrıca bu videonun yarına yetişmesini istiyorum. O yüzden erken uyanıp edit'i bitirmeye çalışacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni şurada görebileceğiniz Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.